Bırak peşimi Bayram. Onca acının, ölümün ortasında amcam sahip çıktı bize. Onu kıramam. Anla beni ne olur. Yapamam.
Sen benim kaderimsin Fatma. Tüm dünyayı karşıma almam gerekse bile senden asla vazgeçmem. Kardeşini de alıp gidelim buralardan. Ha?
Nereye?
Sen nereye istersen.
Ya Zahide?
Zahide mi?
Zahide ya.
Ben Zahide'yi kardeşim gibi bilirim Fatma.
Hacı Eli niye öyle dediydi o vakit?
Ya ben ne bileyim Haceli niye öyle dedi? Sen Haceli'nin lafına ne bakıyorsun? Onun işine akıl sır erer mi? Zaten önemli olan diğerleri değil ki. Senle beniz. Ne diyorsun bu işe?
Biliyor musun? Anam babamla evlenebilmek için bütün ailesini feda etmiş. Babası onu evden kovmuş. Yersiz yurtsuz kalmış. Evsiz kalmış. Anama sorduydum bir gün. Yani babamla evlenmek istediğini nasıl anladın da evini, aileni bırakıp ona kaçtın diye. Bana dediydi ki ben babanın yanında kendimi evimde bildim dediydi. O yanımdayken hiçbir şeyin eksikliğini duymadım dediydi. İşte ben de öyle anladım.
Neyi?
Tarlada yılan soktuydu ya hani.
He?
O gün öleceğim sandım. Sonra seni gördüm. Bayram yanımdaysa bana bir şey olmaz dedim.
Vallahi mı?
Kendimi evimde saydım işte. Sonra sağlık ocağında kendime geldiğimde karşımda yine seni gördüm.
Ee?
Kurtulduğuma değil de seni yine gördüğüme sevindim.
Eğme başını öyle. Hep böyle gül bana. Toprak gibi, güneş gibi gül. He mi?
Anamla babam evlenmeden bir gün önce amcan anamı zorla kaçırmış.
Zorla mı?
Zorla tabii. Ne sandın?
Sonra?
Sonra amcan anama... Neyse babam gelmiş son anda kurtarmış anamı. Sürüye sürüye köy meydanına götürmüş amcanı. Silahını çekmiş. İmam emmi yetişmese öldürecekmiş orada. Köy halkı zor almış elinden amcanı. Amcan ayağından vurulmuş. Babam adam yaralamadan, amcan da zorla alıkonmadan mapus yatmış.
Aralarındaki husumet bu yüzden yani.
Amcanın ettikleri bizimkiler evlenince de bitmemiş. Tarlanın sularını kesmiş, ekinleri yakmış. Anlayacağın çok çekmiş bizimkiler.
Amcam nasıl böyle bir şey yapar? Niye yapmış ki?
Yani amcana göre anam onu istermiş. Babam da köye sonradan gelmiş. Anam babamı görünce gönlü ona kaymış. Amcan da bundan dolayı hırslanmış işte. Sevdası gözünü kana boyamış.
Yani Hüsnü amcam nasıl böyle bir şey?
Fatma, amcandır. Yanlış anlama ama Hüsnü Kahya biraz, nasıl desem, zalımdır. Ama hayat garip işte.
Nasıl yani?
Onların husumeti bizim kaderimizi birbirine bağladı.
Biliyor musun? Biz buradan göçmeden önce daha 5 yaşında ya varım ya yokum. Buraya gelirdik babamla. Koşardık buralarda, oynardık. Çok severim burayı.
Öyle mi? Hadi gel o zaman.
Bayram dur, ne yapıyorsun?
Dediler yar uyumuş, nenni de yarim nenni. Uyardım öpe öpe, eski de yarim hani. Uyardım öpe Öpe eski de yarim hani.
Böyle gerçek değil gibi sanki. Burada seninle olmak, güldüğünü görmek, sana dokunmak. Rüyada gibiyim.
Bayram, bana az vakit ver. Yaşananları biliyorum. Amcam
Biliyorum.
hem birbirimizi tanırız. Huyumuzu suyumuzu öğreniriz. Eğer olursa,
Eğer olursa...
yani amcam da olur derse, amcam iyi insan Bayram.
Ama amcan...
Bize sahip çıktı. Korudu, kolladı. Doğru diyorsun. Biraz aksi bir adam. Geçmişte de iyi şeyler yaşanmamış. Ama herkes hata yapabilir. Ben eminim. İçinde kötülük yok. Benim gitmem lazım.
Fatma nereye?
Geldiğimden haberleri yok. Bir tatsızlık çıkmasın.
Seni nasıl göreceğim? Tarlaya geleceğim mi?
Bilmiyorum. Amcam olaydan sonra göndermem diyor ama bir yolunu bulacağım.
Fatma. Al şunu. En azından sesim duyayım.
Bu senin değil mi?
Öyle ama beni kimse aramaz ki. Arayan olursa da açmazsın. Ben de şehirden kendime bir tane yeni alırım. Aramadan da mesaj atarım numarayı sana, ha?
Yok Bayram, alamam.
Almazsan gelir kapında yatarım. Alana kadar da kalkmam oradan.
Gökteki yıldızın üçü terazi, Poyrazları gördü geçti.
Ben Zahide'yi kardeşim gibi bilirim Fatma.
Hacı Eli niye öyle dediydi o vakit?
Aa, ben ne bileyim Haceli niye öyle dedi. Sen Haceli'nin lafına ne bakıyorsun? Onun işine akıl sır erer mi? Zaten önemli olan diğerleri değil ki. Senle beniz.
Sen onun hangi yemeği sevdiğini bilir misin? Ben bilirim. Neye güldüğünü, neye kızdığını, hangi türküye içlendiğini, hangisiyle neşelendiğini bilir misin? Ben bilirim. Çünkü Rabbim bizi birbirimize yazmış. O benim kaderim ve sözlümdür.
Yok. Yok, açmıyor işte.
Bir daha ara.
Anacığım kaç kere aradım, açmıyor işte.
Sana bir daha ara dedim.
Aa, niye açmıyorsun telefon Fatma? Fatma? Benim Bayram. Numarayı mesajla attım. Niye açmıyorsun telefonu? Fatma? Ne oldu? Bir şey mi oldu? Niye ağlıyorsun sen?
Beni bir daha arama.
Ne demek bir daha arama? Ne diyorsun sen Fatma?
Rahat bırak beni. Çık git hayatımdan.
Fatma dur bir dakika. Fatma!
Beni bir daha arama. Rahat bırak beni. Çık git hayatımdan.
Ne oldu kız?
Biraz önce meşguldü, şimdi de ulaşılamıyor diyor.
Gidinin bayramı.
Anne ben de gideyim ne olur. Ay sen kal kızım, bir şey lazım olur. Ay başımıza gelen.
Ne oldu Seyfi?
Fatma. Fatma kızım ne oldu? Ben yaptım.
Abla hayır.
Amcamı ben bıçakladım.
Öldüreceğim seni!
Şerife!
Öldüreceğim seni! Öldüreceğim seni!
Şerife sakin ol!
Öldüreceğim!
Sakin ol!
Öldüreceğim seni!
Ya sakin ol!
Öldüreceğim.
Yürü hadi yürü! Çık!
Ya bırak beni, bırak!
Saçmalama!
Bak babama bir şey olursa öldürürüm onu!
Olmayacak.
Öldürürüm!
Olmayacak Şerife! Ya sakin ol!
Bayram!
Sen ne yüzle geliyorsun buraya?
Şerife?
Defol git buradan.
Ne oluyor? Fatma nerede?
Sen hala Fatma'yı mı soruyorsun?
Sana Fatma nerede dedim Şerife!
Defol git buradan dedim.
Şerife!
Şerife tamam! Geç şöyle.
Fatma! Neredesin?
Bak aslanım. Zaten ağzımın tadı kaçtı. Daha fazla canımı sıkmadan git buradan. Hadi.
Fatma'yı görmeden hiçbir yere gitmem bey. Fatma! Neredesin dedim.
Atın şunu dışarı.
Siz karışmayın. Hadi Bayram. Zorluk çıkarma. Hadi. Çıkarma daha.
Bayram
Bayram git buradan. Senin için de bizim için de kötü olur.
İmam emmi. İmam emmi. İmam emmi.
Bayram. Oğlum bu ne hal?
Sende tabibin numarası var mı? Onu bulamadım. Telefonda kaybettim.
Alo.
Alo. Tabip Bayram ben, Kara Bayram. Ne oldu Hüsnü emmiye? Nedir durum?
Fatma ile sizi görmüşler. Hüsnü Kahya'ya söylemişler. O da kızın üstüne gidince... Kardeşi Ömer...
Ah, benim yüzümden. Ah ben bileydim. Peki şimdi nasıl durumu? İyi iyi. Tamam ben kapatıyorum. Fatma'nın yanına gitmem lazım. Bir şeye ihtiyacı vardır.
Hayır, beni dinle Bayram.
Eğer Fatma'yı birazcık olsun düşünüyorsan o konağa gitme. Bu onu daha da zor durumda bırakır.
Tabii Fatma'nın canı bu kadar yanarken ben burada nasıl dururum?
Hayır Bayram, bana bak. Eğer sen o konağa gidersen Fatma daha da zor durumda kalacak. Eğer onu seviyorsan uzak dur. Bir süreliğine. Onun iyiliği için.
Hüsnü!
Şimdi kapatmam lazım. Beni dinle ve sakın yanlış yapma.
Bayram. Anlat bakayım. Şu işin aslı neymiş?
Yok Fatma o haldeyken ben böyle bekleyemem. Duramam ben burada emmi.
Evladım sakin ol. Her şeyin hal çaresi vardır. Ama önce sakince düşünmelisin.
Her şey benim yüzümden oldu. Benim Fatma'nın yanına gitmem lazım.
Bayram.
Gerekeni yap dedin. Neymiş o gereken? Ne istedin babamdan?
Ne istiyorsun kardeşim?
Ben Fatma toprağa bakmıştım ama.